Selamlar. Bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapacağız. Biliyorum kışın ortasında neden yapıyorsunuz diyorsunuz. Ben de yapıyorum. Başlayalım bakalım. İlk önce malzemeleri hemen alıp önüme geliyorum. Buradayım bu arada. Bakın elimi görüyorsunuz, buradayımdır. Şimdi arkadaşlar buzdolabına gideceğim. Ya da arkadaşlar siz isterseniz ya şişe yapabilirsiniz ya da kavanozda yapabilirsiniz yani. Ben arkadaşlar kavanozda yapıyorum. Arkadaşlar böyle arkadaşlar böyle minik bir kavanozun varsa bu kavanoz şöyle bunu buraya koyayım. Bir adet şeker. Bunlar şeker. Arkadaşlar şeker tuz değil ha, şeker. Şunu buraya koyayım. Sonra la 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 la. Taksam raket taksam. Baba orijinal evet. Beğendim yolladım çiçek sana. Hoppalık. Geliyorum. Geldim. Bir adet süt. Hemen geliyorum. Ee, bir adet cam vardı. Yani cam pipet eğer varsa tabii. Arkadaşlar illa almak zorunda değilsiniz ha. Ona göre. Şöyle koyuyorum burada. Şunu yapsam. Aman kırılır belki. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar son bir tane, o da bize hastanedebilir belki. Belli olmaz. doksan roket doksan. Baba orijinal evet. Beğendim yolladım çiçek sana. E buraya devam edelim. Burası güzeldir. Aa. Sonra arkadaşlar birazcık buz ekleyeceğim. Ama kış gelmiş. Biz de ekleyemiyoruz arkadaş. Bu nasıl bir suç? Arkadaşlar malzeme yine söylüyorum. Bir adet süt, bir adet şeker, bir adet kahve, bir adet cam şişe, yani kavanoz veya şişe, bir de, bir de buz. Yani eğer kışın ortasında değilseniz arkadaşlar, ben kışın ortasında. Yani böyle cam pipetiniz varsa camda pipet olabilir. Ay bardak, bir dakika bardak. Ay. Taksam raket taksam üf oyna evet. Çok güzel bir tane bardağımız var. Ay. Bakayım kırılmış. Kırmamış. Şimdi malzeme buraya alıyorum. İlk başlayacağım malzemeleri alıyorum. Sen de gidin. İlk önce bir kahve. Aa arkadaşlar su da lazım. Bir dakika biraz su alıp geliyorum. Taksam raket taksam ama orijinal evet. Şu kadar arkadaşlar su aldım. Arkadaşlar içinde su var. Ben numara yapıyorum. Açalım bakalım. Koş.
Bana vurmak mı istiyorsun? Arkadaşlar burada bunu iki bin yirmi beşte çekiyorum. İşte bazı kişiler diyor ki bu iki bin yirmi beş değil, iki bin yirmi dört. Abi iki bin yirmi beş işte yılbaşı gelmiş, her yer süslü. Taksam roket taksam üf baba orijinal, evet. Beğendim yolladım çiçek sana. Artık akşam getirecek. Yağmur yağıyor, yes. Çok mutluyum. Tamam bu kadar. Bir dakika. Taksam roket taksam üf baba orijinal, evet. Beğendim yolladım çiçek. Arkadaşlar çok böyle değişik gibi. Ay çok su katmışım ama böyle biraz su dökeceğim arkadaşlar. Şimdi çalkala. Çalkala çalkala. Arkadaşlar burada köpek için yap kö köpük için yapmıyorum. Melih Yıldırım var ya, o köpüklü yapıyor. Ben yapmıyorum. Nasıl ben nerede? Bak big, para bis big. Bak big, Arkadaşlar bu burada dursun. Tamam. Şimdi gelelim. Bunu yerine koyayım. Yani şekeri. Orijinal, evet. Gelelim bardağımıza. Konca. Arkadaşlar ben iki tane koyacağım çünkü hemen hastalanıyorum. Ha, ya böyle şeyin ağzına tükür. Bakar mısınız? Domuz girmiş. Neyse boşver. Omuzdan geliyor. Oha bu ne? Ha. Tamam. Şey iki tane buz. Hiç sevmem buz arkadaşlar. Yani yazın çok severim. Ama kış no. Şimdi bardağımıza koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bakın çıtır çıtır ses gelecek. Hani buz süt soğuk ya. Ay sıcak ya. Ay burada buz. Hmm, bak şimdi. Duydunuz mu arkadaşlar, çıt diye ses geldi. Çok güzel. Ya bir dakika, kahve yetmeyecek bu da. Böyle arkadaşlar birazcık. Şimdi böyle dökmesin diye bu arada çok şeyle uğraşıyorum. Aa!
Mis, mis arkadaşlar. Yes. Üf be, görünüşe bak. Bu arada benim akrabalar izliyorsa salamlar. Yani selamlar. Oh my god. Şu görünüş, bir dakika. Şu görünüş. Şöyle yapacaktım da. Bakalım. İnanılmaz güzel. Ben biraz süt koyacağım. Oh my god, çok süt oldu bu sefer. Burada ben bunların hepsini içemem. Ama orijinal, evet. Beğendim, yolladım çiçek sana. Aşkım. Alakı. Hemen arkadaşlar buraları toparlayalım. Bunları yıkayacağım. Dermişim. Arkadaşlar küçük kardeş ne yapar? O kirlettiği şeyi alır. Ee, kirlettiği şeyi alır. Ve arkadaşlar onu, onu da oraya koyar. Buş. Bakalım okey. Oldum cız, bağlı markalar, giymek giymedik. Oldum cız. Elim kız. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Ay, eğer bir daha böyle yani buna benzer buna vesaire benzer bir şey istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.